Efendim herkese merhabalar. Bugün on iki Ağustos Salı ve biz yine Beyaz Gündem'le karşınızdayız. Beyaz bir masada gündemi tasavvufi bir şekilde yorumlayacağımızı söylemiştik, konuşacağımızı söylemiştik. Efendim masamız beyaz ama konumuz pek beyaz değil maalesef. Biliyorsunuz ben beyaz gündemi yapmaya başladığımdan beri gün içinde birkaç konuyu ele alıyorum. Lakin bugün sadece tek bir konuyu konuşacağız. Herkesin vicdanlarını sızlatan, tamamen insanlığın vicdanı rahat olmayan bir konuyu sizlerle konuşacağız. Filistin diyeceğiz, Gazze diyeceğiz. Notlarımı da aldım. Gerçekten insan canını o kadar çok sıkıyor ki insan can sıkıntısından bazen televizyona bakar, bazen pencere önüne gider, bazen telefonla oynar ama bir Müslüman dizi bitti diye canı sıkılmaz veya bir Müslüman dizi final yaptı diye de canı sıkılmaz. Müslümanın canı Filistin'de bir çocuk açlıktan öldüğü zaman canı sıkılır. Doğu Türkistan'da e, zulme uğrayan Müslümanları gördüğü zaman canı sıkılır. Gerçekten vicdanlarımız imtihanda, çok büyük bir imtihanda. Allah tüm insanlığı şu anda imtihana tutmuş durumda. Ben durumu böyle değerlendiriyorum. E, Filistin halkı canıyla malıyla şu anda imtihanda. Bizler de vicdanlarımızla imtihandayız. Efendim Allah evet zalimi sevmez ama zulme susanları da sevmez. O yüzden konumuz Filistin, Gazze, burayı konuşacağız, değerlendireceğiz Allah nasip ederse ama ondan önce ben bir gazete haberiyle başlamak istiyorum. Haberi aynen okuyacağım, daha sonra durumu değerlendireceğiz Allah nasip ederse. Evet, habere göre İsrail hükümeti Gazze şehrini tamamen kontrol altına almak amacıyla büyük çaplı bir operasyon planı duyurdu. Plana göre bir milyondan fazla Filistinli zorla tahliye edilecek. Uluslararası toplum bu adımı bölgedeki insani krizi derinleştirecek bir hamle olarak görüyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi acil bir toplantı kararı aldı. İsrail operasyonu güvenlik gerekçeleriyle savunurken Filistinli yetkililer ve insan hakları örgütleri bu, giriş, bu girişimi toplu cezalandırma olarak nitelendirdi. Ve Gazze'de gıda, su, sağlık hizmetleri yok denecek kadar azaldı. Yardım kuruluşları abluka nedeniyle bölgeye ulaşmakta büyük zorluk çekiyor diye bir haber ee, başlığı, bir haber yazısı. Evet, dediğim gibi ben bir spiker değilim ama bir din kültürü öğretmeni olarak e, haberler üzerinden bazı durumları değerlendirmek istiyorum. Evet, İsrail yine zulmüne devam ediyor. Zaten biliyorsunuz Yahudiler peygamber katili bir millet olarak tarihe geçmişlerdir efendim. Şimdi bunu inkar edemeyiz. Peygamber katili bir milletlerdir. Hatta peygamber kanlarını ellerine bulaştırdıktan sonra niye böyle yapıyorsunuz diye itiraz eden İnsanları da alimleri de katletmişlerdir. Yani katletmekle meşhur bir milletle karşı karşıyayız. Ama Allah, onlar diyor bir ateş yaktı, Allah o ateşi söndürdü. Rabbim bu ateşi söndürmeye kadirdir muhakkak. Lakin biz bu işin neresindeyiz ona bakmak lazım. Bakın adam bir milyon insanı açlıkla, susuzlukla, canlarıyla yıkıyor. Kaç insan gitti ya. Gerçekten benim çok e, böyle çok eleştirdiğim bir spiker var. Geçen gün çok güzel bir cümle söyledi. Gerçekten hani eleştirdiğimi bildiğimiz, eleştirmeyi bildiğimiz kadar takdir etmeyi de bilmek lazım. Gazze ile ilgili, Filistin'le ilgili bir konuyu ele alırken çok güzel bir şey söyledi. Bu tamamen Müslümanların derdi değil dedi. Bir Müslüman olarak ben üzülüyorum dedi. Ama bu bütün insanlığın derdi olmalı dedi ve tüm yürüyüşleri de desteklediğini söyledi. Gerçekten kendine yakışır bir durum oldu bu. Ee, çok eleştirdiğim insanlardan böyle tepkilerin gelmesi tabii ki çok daha iç açıcı bir durumda olduğunu, yani iç açıcı bir durumda bir şeyler söylemeye çalıştığının göstergesi. Ama maalesef Filistin için durum hiç de iç açıcı değil. Tabii ki yürüyüşler yapılmalı, sesimiz duyurulmalı. Bu zulmün neresinde durduğumuz çok önemli. Ee, kalkıp da ey efendim toprak satmasalardı, yok efendim Filistin halkı o zaman kendi kendini cezalandırıyor. Aynısını Suriye için de söylemişlerdi zamanında. Bir laf okumuştum. Biz size mazlum beğendirmek zorunda değiliz. Adamlar Filistin'de çarpışıyor, oraya laf söylüyor. Suriye'ye laf söylüyor. Doğu Türkistan'a laf söylüyor. Sizin laf söyleme biçiminiz sadece Müslümanlar üzerinden mi ya? Bu kadar zulüm gören insan var. Niçin susuyorsunuz? Niçin bu insan hakları örgütleri nerede? Bu kadar Batı ayağa kalkmış ya. Birçok devlet Filistin'in varlığını tanımaya şu anda e, gebe. Tamamen hepsi diyor ki biz e, Filistin'in varlığını tanıyacağız. Burada insan dışı bir hareket söz konusu. Tamamen katledilen bir millet var. İnsan hakları örgütleri açıklama yapıyor. Ve maalesef benim ülkemin insanları kalkıyor, yargılıyorlar. Biraz sonra o konuya da geleceğim. Adamlar sadece Filistin halkını veya mazlumları yargılamakla kalmıyor. Neyi yargılıyor biliyor musunuz? Allah'ı yargılıyor. Allah'ı sorguluyor. Efendim diyor ki niye diyor Allah Filistin'e yardım etmiyor? Niye Allah Filistin'e yardım göndermiyor? Madem bu kadar dualarınız var. Niçin Allah yardım gönder? Bu konuya geleceğim. Bu konuya geleceğim. Ama önce bu zulümleri bir konuşalım. Zulümlerin neresindeyiz? Burayı bir oturtalım. Ondan sonra Allah niye yardım etmiyor diye Allah'ı sorgulayanlara da bir çift lafım olacak.
Yani bu kadar insan örgütleri ayağa kalkmış, adam mazlum beğenmiyor. Öbürüne diyor ki savaşmadı geldi. Öbürü savaşıyor, ediyor toprak satmasaydı. Ya bu nasıl bir vicdanla sen bu tweetleri atabiliyorsun? Nasıl bir vicdanla bunu hareket edebiliyorsun? Böyle bir vicdan Allah aşkına. Hani diyorlar ya, bazı insanlarla aynı havayı soluduğum için neler çekiyoruz diyorlar ya. Gerçekten bazı insanlar bu havayı nasıl soluyor? Allah'ın verdiği havayı soluyacak, Allah'ın verdiği suyu içecek, Allah'ın verdiği nimetten faydalanacak. Bu sözleri söyleyecek güce, kuvvete kavuşacak. Bu kadar nimetin içinde yüzecek. Kalkacaksın, mazlum beğenmeyeceksin. Hadi be oradan. Hadi oradan. Biz de sana mazlumu beğendireceğiz. Vallahi Allah sana da soracak bunu. Bize de soracak. Evet, Filistin halkı en başta da söyledim. Onlar canlarıyla, mallarıyla şu an cihat içindeler ve büyük bir imtihanın içindeler. Allah bir an evvel kurtulmalarını nasip eylesin. Ama biz de vicdanlarımızla imtihandayız. Allah bize sormayacak mı? Bu zulmün neresindeydin? Ve birçok yardım kuruluşu yardım etmek istiyoruz. Bir de üstüne abluka kurmuşlar. Hiçbir yere geçirmiyorlar. E biz burada bir iki bağıralım, onun önüne de laf yiyoruz. Bir iki sesimizi çıkaralım, yükselelim en azından. Yani İbrahim'in ateşine, Hazreti İbrahim'in ateşine karınca su taşıyordu. Ya senin taşıdığın sudan ne olur dediler. Olsun, en azından safın belli olur dedi. Allah aşkına şimdi millet kimin ne safta olduğunu çok iyi anlıyor. Çok iyi anlıyor. Adam geldi Allah'ı eleştiriyor. Allah diyor niye Filistin halkına yardım etmiyor? Sana mı soracak? Sen kulsun. Allah sana göre hareket etmez. Sen Allah'a Allah için hareket edersin. Ha hoş. Senin namazın, ibadetin Allah'a ne fayda sağlıyor? Sana fayda sağlıyor bütün bunlar. Adam kalktı diyor ki Allah niye yardım etmiyor? Sana mı soracak? Bakın bir e, kader ilahi var. Bir şeylerin gerçekleşmesi için Allah bir mühlet verir. E bu kadar yıldır niye bitmiyor Orta Doğu'nun zulmü? Neden bitmiyor Orta Doğu'nun? Çünkü biz çok duacıyız. Allah bitirmeye kadir mi? Kadir. Lakin Allah, bakın şu lafı lütfen not edin. Allah kimsenin acelesi için acele etmez. Sen burada acele ediyorsun. Ya içlerinde peygamber vardı. Musa aleyhisselam vardı. kırk yıl çölde dolaştılar ya. Hazreti Peygamber'in diyorsun ya, bütün peygamberlerin duası asla reddolmaz. Koskoca peygamber vardı. Ulul azım bir peygamber vardı. Onunla birlikte kırk yıl çölde dolaştılar ya. İmtihan. Evet, çok ağır bir imtihan. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Onları da bir an evvel ya Rabbi kurtarsın. Bütün duamız bu yönde. Ya biz Filistin halkına üzülmeye, mazlumlara üzülmeye nasıl yardım götürürüz diye düşünüyoruz, düşünüyoruz. Bir yer, bir çaba bulmaya çalışıyoruz. Ya bir şey çabalıyoruz. Bir yol, bir yön bulmaya çalışıyoruz. Bir de içimizdeki bu tipte insanlarla uğraşıyoruz. Ya sorsam Müslümanlar.
Batıya bakıyorsun, adamlar ellerinde bayrak, protesto ediyorlar. Filistin devletini tanıyacaklarını duyuruyorlar. Bizde sadece işte eleştiri var. Adamın çünkü tek yapabileceği şey işte böyle tweet atabilmek. Sorsan iki lafı bir araya getiremiyor. Bir programda iki sanatçı tartışırken şöyle söylemişti. Ya dedi, Allah aşkına dedi, bu konulara hiç girmeyin. Eğitimden ilgili bir konu açıldı. Elif'i görseniz Mertek zannedersiniz demişti. Yani şimdi Elif'i görüp de Mertek zanneden insanlar almış eline e, laptopunu, telefonunu, bilgisayarını her neyse tweet atıyor. Sapla samanı birbirinden ayırmak lazım. Lakin yardım gökten mucize gibi iner, inmesiyle Allah'ın adaleti sağlanacak değil arkadaşlar. Allah'ın adaleti her şekilde tecelli eder. Yardım gökten mucize gibi inmediğinde bu Allah'ın haşa ve haşa adaletsizliğini değil, bizim bütün gafletimizi gösteriyor. Tamamıyla bizim gafletimizi gösteriyor yani. Biz elimizin altına taşı koyucu, ya elini taşın altına koyman lazım. Bu mazlum coğrafyalara ne yapabilirsin? Dua edeceğiz. Tabii ki duamız var ama yardım götürmek için neresindeyiz? Biz bu işin neresindeyiz? Vicdanlarımız tamamıyla e, imtihanda efendim. Allah'ın yardımı da senin adım atmanla belki gerçekleşecektir. Kaderin cilvesi senin adım atmana bağlıdır. Ne diyor Allah? Sen bana bir adım atarsan ben sana on adım gelirim. Bir adım atın ya. Bir, fır, bir, bir şey yapın. Bir fırsat kollayın, oraya ne yapabiliriz? Bir dertlenin. Ama yok. Sadece tweet atmakla yetiniyorlar. Ee, konuyu fazla uzatmak da istemiyorum açıkçası. Böyle saatlerce konuşmak istemiyorum. on on beş dakika arası ben biliyorsunuz beyaz gündemi çekmek istiyorum. Tabii ki beyaz gündemi kapatırken e, şunları söylemek istiyorum. Biliyorsunuz biz beyaz bir masada bu gündemi ele alacağız demiştik. Keşke sadece beyaz kalan masanın örtüsü olmasaydı. Vicdanlar da bembeyaz kalsaydı. Efendim hiçbir zaman unutmayalım, gündem kapanır. Bu YouTube kanalı bir şekilde, yani bu video bir şekilde sonlanır ama vicdanlarınız hep sizinle kalır. Allah zalimi sevmez ama zalime destek olup zulme sessiz kalanları da sevmez. Efendim bir dahaki buluşmamıza kadar vicdanlarınızla e, bembeyaz kalın. Kalpleriniz hep bembeyaz kalsın. E, ben Bestami Sürer. Beyaz gündemi burada bitiriyorum. Konumuz acı, derin, beyaz gündemde hiç beyaz olmayan bugün bir konuyu konuştum.
Allah bir an evvel Gazze'ye, Filistin halkına yardımını yetiştirsin. Rabbim bize de bu masumların, bu mazlumların yanında durabilecek bir güç nasip eylesin. Hiç mi bir şey yapamadın mı ahirette diye sorulsa bile Ya Rabbi, en, Ya Rabbi elimden hiçbir şey gelmiyordu ama dua ettim diyebilelim. Duanızla destek olun, sesinizle destek olun, yazınızla destek olun. Yardım gönderebiliyorsanız maddi manevi destek olun. Mazlum coğrafyaların yanında her zaman olmaya, sesleri olmaya devam edeceğiz inşallah. Rabbim hayırlı, güzel, uzun ömür verdikçe, bize güç, kuvvet, nefes verdikçe efendim bir dahaki konumuzda görüşmek üzere.